Hakikatte nefs birdir, merhaleleri yedidir. Kadiri tarikatındaki nefs merhalelerinin makamındaki huy ve ahlakları bildirip, terbiye metotlarını şerh ederek açıklamak istiyoruz. 5. Nefs-i Râdıye, sıfatları yedidir. Ahlakı ise veli ahlakıdır, rengi ise siyahtır. İrci'i ila rabbiki radiyeten ayetinin mazharıdır. Allahu Teala, ey insan sen, ondan hoşnut olarak ona dön buyurmaktadır. Kerameti gördüğü zaman sevinir, melekut alemini keşfettikçe zevklenir. En çok sevgisi kerametinin yayılmasıdır. Korkusu melekut aleminin perdelenmesidir. Her amelinde Cenab-ı Hakk'ın rızasına yönelmeyi sever. Allah'ın rızası için bütün mahlukata hizmeti sever. İbadetlerini Cenab-ı Hakk'ın rızası için ihlasla yapmaya gayret eder. Bu makamdan bir üste geçebilmesi için hak hak ya hak, hak hak ya hak zikri gereklidir. Bir üst makama yine ancak mürşidinin nazar ve himmetiyle geçmesi mümkündür. Şeyh Abdullah Fâruki El-Müceddidi Hazretleri.